Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz birçoğunuz bana, biliyorum birçoğunuz bana sitem edeceksiniz. Diyeceksiniz ki abi sen neredesin, niye video atmıyorsun? Arkadaşlar biraz beni özleyin istedim. Uzun zamandan beri video atmamamın tek sebebi bu. Ayrıca yeni kuşlar getirdim arkadaşlar. Yemeyen kuşların arasında görebilirsiniz. Onları zaten tek tek göstereceğim. Ama bunlardan en önemlisi bir tane kuşumuz vardı. Bu kuşla başladık. O kuş bizim hem Instagram, hem Facebook, hem YouTube hep kapak fotoğrafımızdı arkadaşlar. Sen niye böyle bugün uçuyorsun ya? Bugün değişik değişik uçuyor. Bu kuş bizim ilk bu sosyal mecralara adım atarken kapak fotoğrafımızdı. Ne yaptık, ne ettik? Sağ olsun sonunda bu kuşumuzu bize hediye ettiler. O kuştan başlayalım. Şu kara hardünümüz arkadaşlar. Hiç ellemeyeceğim kuşu, böyle güzel de yemiyor. Yakınlaştıracağım sadece. Elimden geldiği kadar net göstermeye çalışacağım sizlere. Görüyorsunuz en başta kara hardünümüz var. En eski takipçilerimiz bu kuşu çok iyi bilir. Bu kuş bizim ilk kapak fotoğrafımızdı. Sonunda bu kuşa sahip olduk. Hepinizin sayesinde. Yani ben yapmadım. Bunu siz yaptınız. Şu an Instagram'da arkadaşlar 60 bin takipçiyi geçtik. Ve her geçen gün daha çok büyüyoruz. Belki daha önce bu kuşumuzu görenler olacaktır. Görmüş olanlar olacaktır. Şöyle biraz da yakından çekelim. Nerede görmüş olabilirsiniz? Arkadaşlar yakın zamanda İhlas Haber Ajansı'ndan röportaja geldiler. Küçük bir haber yaptık. Ben o haberde kendimi anlattığım zaman ayrıca diğer kuşçu arkadaşlarımı da anlattım. Yani ben kuşçuları temsil etmek için oraya çıktım. Güzel de temsil edebildiğimizi düşünüyorum. Zaten topluluk sekmesinde bundan bahsettim sizlere.
Ayrıca bu kuşumuzu bize hediye eden kuzenim Servet Mazlum'a çok teşekkür ederim. Bunlar kendisinin ne türüyor. Kendisinin de yeri aşağıda. Lan yem kapağını nasıl devirdiniz ya? Şunu bir insan nasıl, yani bir kuş nasıl devirebilir şunu? Kendisinin de yeri aşağıda. Müsait bir zamanda onun da yerini çekeriz. Orada arkadaşlar birinci sınıf <laughs> elvan, birinci sınıf postalar, tipler var. Umarım bir gün çekmek nasip olur. Ve iki tane kaçak gidiyor. Biri kırmızı gümüş kuyruk, biri siyah gümüş kuyruk. İkinci kuşumuza geçelim. Bu kuşumuz bize hediye geldi. Böyle sarı güllüyle böyle çakışırlı gibi. Kanatları arkadaşlar full sarı. Şöyle gülü falan da var. Yani ne çakışırlı ne melike ne de sarı güllü. Ortaya çıkar mısın sen oradan? Sen siyah gümüş çık oradan. Evet. Çık lan. Evet, bu da böyle bir kuşumuz. Gördüğünüz gibi kapaklının kanadı geldi. Uçuyor arkadaşlar. Uçuşunu da sizlere göstermek istedi. Ben elim cebimde kesinlikle bir hareket yapmadım. Kendisi çıktı. Zaten uçuyordu bu arkadaşımız burada. Ben biraz yerde pişsin istedim. Birkaç güne bir daha kırpacağım. Muhtemelen arkadaşlar o sarı güllü erkek. Bir tane böyle ispirimiz vardı bunlarla beraber gelen. O ispirimizi kırptım arkadaşlar. Çüte koydum. O kılçıklı yavrusuydu. Kılçıklı posta, mürekkep posta. Onların yavrusuydu. Anne babasını kaldırdık. Onu bir kılçıklı postamız var aşağıda Faik'in orada. Oraya vuracağız, koyacağız. Oradan yavrularını alıp uçuracağız. Onun haricinde arkadaşlar yeni gelen kuşumuz ne var? Hemen kümese bakalım. Bir alacağım. Merhaba. Sana ayrıca bir merhaba. Bu arkadaşımızı yakalamışlardı. Tek kanada bağlı gelmişti biliyorsunuz. Şöyle bir kırmızı keşpirim var arkadaşlar. Bu kırmızı keşpirim de hediye geldi. Şöyle bir kuş. Güzel de bir kırmızı keşpir posta. Umarım bize hizmet eder. Şu kırmızı çiçeğimizi biliyorsunuz.
Kanadı geldi uçuyor. Bir hafta daha uçsun. Yeni kanadı gelenlerle birlikte kırpılacak. Şu keşpiri gösterdim mi bilmiyorum arkadaşlar. Bu keşpir de bize Hatay'da Kuşçuluk kanalından hediye geldi. Emirhan kardeşimizin abisi Hüseyin'den hediye geldi. Şu an uçuyor. Uçtu. Kırpıma girdi. Ben o esnada bunu çekemedim tabi. Bu da benim ayıbım olsun. Kusura bakmayın. Hemen şurada bir göğ alacamız var. Göğ alaca beyaz kuyruk. Gördüğünüz gibi kanatlardan birkaç tanesi kapalı. Diğer taraf da aynı şekilde öyle. Kuyruğu da beyaz. Biraz üşümüş gibi duruyor. Yok, kazıktan dolayı. Kazık yan yatmış. Ondan dolayı biraz puskun duruyor. Ama kuşun iç sağlığında hiçbir sıkıntısı yok. Şu da bize Şahin abimin hediye ettiği çakmaklı alaca posta. Erkek çıktı. Hemen üstünde arkadaşlar kanadı yeni gelen bir kırmızı gümüş kurumuz vardı. O da erkek. Uçuyor. O da bir hafta uçtuktan sonra kırpıma girecek. Onu da kırpacağız bir hafta sonra. Ve en önemli kuş. Arkadaşlar geçenlerde oturuyordum böyle. Canım sıkkın. Normalde biliyorsunuz kuş kaldırdım. Yani sağa sola atlayan kuşları kuşun içinden kaldırdım. Şu kazıktaki siyah bangonun altındaki kırmızı arkadaşlar. Bu kuş benim eski uçanım. Ben bunu Maraş'a gönderdim. Sebebi de şu. Gelin göstereyim size. Önce kuşa şöyle iyice bir bakalım. Arkadaşlar şuradaki uçum zamanı geldi. Uçum zamanı gelmesine rağmen buradaki depoya inmeye devam ediyor. Yani kuş burada, yabancı kuş burada dönerken arkadaşlar yukarı atlıyor. Yukarı atlıyor arkadaşlar. Yabancı kuşu da ayıktırıyor. Ben de kaldırmak zorunda kaldım. Yanılmıyorsam Maraş'a verdik. Ben kuşum Maraş'tan geldi diye sevinirken <laughs> şu kuşların uçumunu biraz göstereyim size. İki tane ayrıldı gitti. Evet, siyah gümüş kuru getirir misin buraya? Bir tane geliyor. Güzel bir kara alaca. Evet, kuşun üstünde çok güzel bir kara alaca var. Kuşa oturmadı ama. Hiç kuş itmeyeceğim. Kuşla beraber oynasın. Hırslı kuşlar bunlar. Heh. Evet, iki tane daha aldılar. Ve gidiyorlar. <laughs> Oğlum nereye gidiyorsunuz? Heh, geri döndüler. Arkadaşlar şu an kuşun içinde 3 tane yabancı kuş var. Bir tane siyah gümüş kuyruk var. 2 tane de siyah alaca var. Kırmızı yapma o hareketi. Kırmızı çıktı. Çıkan kırmızı benim. Evet. Bunları itebilir miyim? Bakayım.
Aa, sarı kapaklı da kalkmış. O ne? Alttan gelen. Ha, benimki göğüm. Kuşun içinde kuş kalmadı. <laughs> Her neyse arkadaşlar, kuşu kaldırdım. Kuş geri gelmiş. Kümese girmiş. Görmemişim. Ertesi gün açtım, uçurdum. Arkadaşlar şurada bakın, yakın bir bölgede eski kuş pazarının olduğu yerde. Bak şuralarda bir yerde. Aynen şu bölgede bir yerde. Oralara gidip iniyormuş. Ben de sonradan geç fark ettim. Aha. İki tane daha kaçak. Kuşlar nerede? Burada. Soyak var. Atmacaya bakar mısınız? Kuş tutalım derken kaçırmayalım da. Sarı kapaklı maşallah var. Yetişiyor kuş ya. <laughs> Pardon. Gençler hadi biraz uçun. Balina niye uçuyorsun öyle?
Sarı kapaklı orada kaldı. İnecek mi bakalım. Arkadaşlar kuşlara soyak saldırdı. Ama bu yavru soyak. <laughs> Şurada hemen üstte. Sen alamazsın. Neyine güveniyorsun? Evet, orada bir tane kaçak var arkadaşlar. Bakalım tutabilecek mi? Ayrıca sarı kapaklı oraya inecek mi? Ana kaçak kayboldu. Kaçak kayboldu arkadaşlar. <laughs> Evet, diğer kuşlar da toplanmaya başladı. Evet, karıştılar. <coughs> Melike'yi kuşun içinde görebilirsiniz. Çok şükür kurtardık ve en üstte de atmacayı görebilirsiniz. Sarı kapaklı oraya inmedi arkadaşlar. Muhtemelen kuşla beraber yukarıya çıktı. Bakayım, aynen kuşla beraber yukarıda. Alttan biraz daha kuş süreceğim. Sürecek kuşumuz var mı? Var. Kapaklı yükselmesin arkadaşlar. Atmaca var. Heyecan yapar, gider. Dişi kuş işte, sıkıntılı. Aslında bu tarafta oynasalar daha güzel olur. Burada bayağı yabancı var. Kapaklı kuşun içinde mi? Kapaklı oradaysa hiç sıkıntı değil. Bakayım.
Göremedim. Sarı kapaklı yukarıda kaldı arkadaşlar. Onu indirmem gerekiyor. Niye bugün çok arkadaşlar dediysem onu ben de bilmiyorum. Sizi çok özlemişim belki ondan. Ama sarı kapaklıyı çekmem gerekiyor. Yani düşeceğinden değil de ne bileyim. Seviyorum herhalde o yüzden. Yukarıdaki kuşun içinde de değil. Hop. Şahin abinin damının ortasına indim. Hop kırmızı ardını. Şahin abi inecek mi? İnemedi gitti. Bu arada kaydı alırken hiç kuşlara bakmadım. Hiçbir fikrim yok. Ama sarı kapaklı oraya indi yanılmıyorsam. İndiğini gördüm yani. Benim olduğunu bilmiyor musun? At gene at.